Herkese merhaba arkadaşlar. Bir hafta sonu yine birlikteyiz. Ee, biliyorsunuz yaklaşık bir doksan gündür falan bir koronavirüsle mücadele ediyoruz. Dünya genelinde. Ee, yeni e, koronavirüs artık yavaşladı, durumu yavaşladı. Ve sonra bağ bahçelere çıkabiliyoruz artık. Benim bir hafta sonu iznimde de, hafta iznimde de bahçemize geldik. Burayı bahçe yapmaya çalışıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi e, ağaçlarımız var. Bu ağaçlarımız iki yaşında yaklaşık. Buraya e, küçük altıya yedi kırk iki metrekare bir e, bahçe evi yapacağız inşallah. E, bu ağaçlarımız iki yaşında. Görmüş olduğunuz gibi şeftalisi var. E, nanelerimiz var. Yani genel olarak domates, domates, biber, o tür şeylerimiz var. Biraz havaların soğuk, serin gitmesi nedeniyle e, biraz e, sebzelerimizde gerileme var genel olarak tabii. Armudumuz var yine. Ne kadar güzel doğa değil mi arkadaşlar? Doğa çok güzel. Her türlü çiçek, bitki var yani. Arkadaşlar bu sabah geldiğimde çocuklarımızla hepimiz ailecek buraya geldik. Ailecek buraya geldik. Ee, ilk etapta çocuklarımıza bir gölgelik yaptım. Ee, tabii YouTuber oğlumla birlikte, kameraman oğlum aynı zamanda. Görmüş olduğunuz gibi burası e, altıya yedi yani kırk iki metrekare bir evimiz olacak. Sonra e, görmüş olduğunuz gibi şu şekil, şu arası, şu kısım olan balkon olacak. üçe e, dört buçuk metrekare açık ve e, kapalı balkonumuz olacak. Bir kısmı şömineli olacak, bir kısmı açık olacak. Şöyle bahçemizi genel olarak görecek. Bu kısmı ise e, şuradan girişimiz var. Buradan giriş sağlandıktan sonra burada bir banyo tuvalet bir şekilde olacak. E, aynı zamanda meyvelerimiz demiş ol, demiştim iki yaşında, yaklaşık bunlar iki yaşına girdiler. Vişnelerimiz de var çok şükür. İnşallah gelecek yıl daha çok olacak. Babacığım buraya tutar mısın? Bak.
Babacığım bak. Sanki biraz şey kalmışlar değil mi? Zayıf kalmışlar. Tabii dolayısıyla toprağa yeni alışacak.
Daha küçükler ya, aynen.
Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi e, bu toprakta her canlı mevcut. Yılan, kertenkele. Görüyorsunuz bu topraktan çıktı. Bir altmış santim falan tabandan çıktı. Evet, bunu e, kendi haline bırakıyoruz. Haydi sana iyi günler. Karıncalarımız falan mevcut. Zaten karıncayı görüyor musun? Bak.
Evet gördüm.
Evet, şimdi şu şekilde bir temel yapmayı düşünüyoruz. Gel babacığım. Şu an temelin bitmiş hali bu. Görmüş olduğunuz gibi bu taşlardan böyle dolu, dolu bir şekilde zemin hazırlamak için komple dolduracağız. Eksiksiz. Üzerine beton atacağız. Bir beş santim yeterli sanırım. beş santimden sonra e, tuğlamıza geçiş yapacağız. Ay aman Allah'ım, bu da bir şey yani e, beton için pirket aşağı yukarı yirmi kilo falan geliyor arkadaşlar. Ağır, oldukça ağır. Taban sıra bu şekilde olacak. Yaptık. Betonun üzerine bunu koyduk. Evet, duvarımız bu şekilde olacak. Tabii bu şey biraz dengesiz mengesiz gö gösteri amaçlı. Duvarımız bu şekilde devam ederken, böyle devam ederken öbür sıra bırakacağımız sıra tam ortalı bir şekilde aşağıda.
Şurada daha güzeli var baba.
Evet, orada örneği var. Gösterebilirsin oğlum. O şekilde olacak. Yaklaşık yerden bir seksen santimle bir metre arası. Orada iki sıra daha var orada. Yani şuradan sonra e, yaklaşık bir metreyi bulacak yani blokaj betonu ile birlikte.
Hı hı.
Bir metrede güzel, temiz, ferah bir havada yazlık olarak kullanacağız inşallah. Tabii bu hemen her an bir anda olacak şey değil arkadaşlar. Buna bağlı. Bu da bizden maalesef. Çok şükür idare ediyoruz ama bu tabii zamanla olacak şey. İnşaat eşittir para. İnşaat eşittir para. İnşaat demek para demek.
Kamu spotu.
<laughs> Arkadaşlar çimentomuzu aldık yine aynı zamanda. Ee, eksiklerimiz var. Bu ay kum alamayacağız. Bu ay başlayamayacağız. Kum kumu aldıktan sonra hemen işlem başla, başlayacak ve başarılı bir şekilde bu yıl bu sezonu tamamlamış olacağız. Oğlum şöyle manzarayı çeker misin? Geniş çabuk.
Evet. Arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Ee, söylemiş olduğum gibi farklı farklı videolarla yine karşınızda olacağım inşallah. Eğer videomu beğenmişseniz like atmayı unutmayın. Ama abone değilseniz de abone olun yani. <laughs> Farklı farklı videolarla görüşmek üzere arkadaşlar. Herkesi çok seviyorum.